Framework laptopu sizlerle paylaşmak istiyorum. Amerika'da aynı masaüstü bilgisayarlar gibi parçaları değiştirilebilir bir laptop projesi başladı ve hatırlarsanız Linus da bu projeye 250 bin dolar para yatırdı. Yanımda şu anda o laptop duruyor. Peki parçaları değiştirilebilir laptop nasıl oluyor? Biraz detaylıca bakalım şu cihaza. Öncelikle cihazımız standart bir laptop gibi duruyor görmüş olduğunuz üzere. Fakat sitesinde cihazı istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Adım adım başlayalım isterseniz. İşte işlemci seçimini değiştirebiliyorsunuz. Şu anda AMD'nin davetlisi olduğumuzdan dolayı AMD işlemcileri seçebiliyoruz görmüş olduğunuz üzere. Belleğe geliyorsunuz. Solda size belleği nasıl değiştireceğinizi gösteriyor. Birincil depolama, onu nasıl takarsınız M.2 SSD'yi. İşte ikincil depolamayı nasıl değiştireceğinizi gösteriliyor benzer şekilde. İşletim sistemini seçebiliyorsunuz. Buna ek olarak grafik modülünü ayrı bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Klavyeyi değiştirebiliyorsunuz ki klavyeyi seçtiğinizde klavyeyi nasıl değiştireceğiniz gösterilmekte. İlla İngilizce klavye kullanmak istemiyorsanız farklı dillerde klavyelerde seçebildiğimizi görebiliyorsunuz burada. Giriş modülleri var. Örneğin bir tane nümerik tuş takımı ekleyebiliyorsunuz cihazınıza. Dış çerçeveyi değiştirebiliyorsunuz. Mesela turuncu çerçeve ya da lavender, siyah sipariş edebiliyorsunuz. Benzer şekilde güç adaptörünü değiştirip yanında 180 wattlık bir güç adaptörüyle gelmesini isteyebiliyorsunuz. Veya güç adaptörünün farklı ülkelerle uyumlu olacak şekilde gelmesini de sağlayabiliyorsunuz. Genişleme kartlarını da değiştirebilirsiniz. Yani laptopunuzda hangi portların olmasını istiyorsanız o portlar olacak şekilde cihazı değiştirmek mümkün. Ne güzel işte istediğimiz gibi kişiselleştirebiliyoruz diyorsunuz. Ama bence işler her zaman o kadar güzel veya basit olmayabiliyor arkadaşlar. Yani teoride güzel bir şey fakat pratikte benim gördüğüm insanlar bir laptop alıyorlar ve onu uzun yıllar boyunca kullanıyorlar. Yani genelde laptoplarda neleri değiştiriyoruz? İşte RAM'i değiştiririz, depolamayı değiştiririz. Ama ben laptopun işlemcisini değiştirmek isteyen az kullanıcı gördüm açıkçası. Buna ek olarak portları değiştirmek isteyen kullanıcı sayısı da çok fazla değil. Pratiklik açısından biraz sıkıntılı olduğunu düşünüyorum Framework laptopun arkadaşlar. Biliyorum çoğunuz buna karşı gelecek çünkü ülkemizde maliyetler ciddi anlamda sıkıntılı ve masaüstü bilgisayarımızı yıllarca kullanıp parçalarını değiştirmek istiyoruz. Ama laptop için birebir masaüstüyle aynı durum geçerli değil. Yani laptop biraz daha taşınabilir bir cihaz, biraz daha sağlam olması gereken bir cihaz. Framework bunları ne kadar karşılıyor uzun vadede, buna biraz bakmak gerek bence. Burada görmüş olduğunuz üzere portlar bile modül modül tasarlanmış. Farklı portları dilediğiniz gibi ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Hatta burada da bir kilit mevcut. Örneğin bir tane tip C, iki tane de tip A portu konumlandırılmış. Dilerseniz siz bunları söküp üçünü de tip C portu yapabilirsiniz. Nihayet modüllerden bir tanesini sökmeyi başardım. İşte bu şekilde görmüş olduğunuz üzere tip A portu aslında bir modül ve USB tip C'den bağlanıyor. Bu şekilde geri takıyoruz.
Ve sonrasında cihazımızı kilitliyoruz. Evet, dediğim gibi Framework laptop'taki bütün parçalar değiştirilebiliyor. Peki sizce Framework başarılı olacak mı? Bana katılıyor musunuz yoksa Framework'ün son zamanlardaki en iyi fikirlerden bir tanesi mi olduğunu düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin.